Bugün Minecraft'ta bütün arkadaşlarımı sahte bloklarla trollüyorum. Onlar sıradan bir saklambaç oynayacağımızı düşünürken bense oyunun biraz altına üstüne getiriyorum. İyi seyirler. Beyler hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Mükemmel bir saklambaç videosu.
Hoş bulduk.
Oğlum ne oluyor kanka, yapma artık. Oyun kasıyor oyun. Bu ne abi kanka, güneşe girmiş. Abi bu nasıl bir ortam kanka?
Selamünaleyküm. Neredeyiz? <chuckles>
Aleykümselam. Abi ben böyle bir şey görmedim ya. Kanka beyler mevzuyu biliyiz. Saklambaç oynayacağız.
Tamam.
Tamam lan sus, hadi oynayalım.
Yo. Ben oynamayacağım.
<chuckles> Ben de oynamayacağım.
Bay bay.
Saklambaç oynayacağız. Beyler bak ilk ebe benim. Gönüllüyüm. Tamam mı?
Hayır ben.
Delikanlı gibi. Bak ilk.
Tamam burayı da sobeliyoruz yani. Bir tıklayayım şöyle test test test.
Aynen bas bir kere.
Obez yazıyor kanka.
Obez.
Kafanı.
<laughs> Beyler sayayım haydi. 1, 2, 3, 5,
Saklan lan.
Nereye gideceğiz?
7, 9 her yerde saklanabilirsin.
Nereye gideceğiz?
Bu arada yatarak da saklanabilirsiniz. Her şey serbest. 10, 11, 12.
Eamr, Eamr yanına geleyim.
Gel gel gel. Kaça kadar sayıyordun?
Bilmeyeyim keyfime göre. Siz saklandınız zaten <laughs> bırakacağım işte. Bak bu sefer size verdim. Bakmayayım.
Tamam hazırız komutanım.
Hazır mısınız?
<laughs> Hazırız hazır. Oğlum çok
Tamam.
Hazırız.
mavisin adaş. Yürü git şuradan. Parlıyorsun oğlum ya.
Şimdi beyler sobelemeniz gerekiyor.
Hayır hayır.
Kimi? <laughs> Oğlum ne oluyor lan?
Adaş benim çubuğum daha büyük kanka.
Boş ver. Hayır benim çubuğum daha büyük bu
Oğlum ne oluyor lan?
<laughs> Hayır bak hareket etme kalkıyoruz.
arada.
Oğlum neredesiniz lan?
Oğlum aptalın biri geldi yanımıza, bu ne?
Bu kim ya? Bu kim ya?
Aptal git buradan.
Boş yapmayın lan.
<laughs> Bana niye vuruyorsun?
Oğlum neredesiniz?
Kışkırtma çekiyorlar bana. La.
Adaş çöm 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 adaş.
Çömmüyor mu ben şu an zaten?
Hayır oğlum ayaktasın, mal gibi etrafa bakıyorsun.
Oğlum burada birim var.
Yok yok, orada biri yok.
<laughs> Orada nerede? Ya gel buraya, gel buraya.
Ben çömüyorum şu an, çömüyorum.
Yok yok.
Ya sen nasıl bir maymunsun gel.
Tamam tamam tamam.
Vallahi beyni yok bunun.
Ben gelmem, vallahi gelmem.
Vallahi geleceğim.
Hayır hayır, vallahi gelmem.
<laughs> Geleceğim, geleceğim.
Git git, gelmeyeceğim.
Geleceğim lan buraya geleceğim.
Gelmeyeceğim.
Tamam bir tanesini indirdik.
Gelince beni uyandırın gelince.
Şimdi neredesiniz beyler?
Gelmiyor ki.
Ulan kirve maymun.
Kanka bu ne oğlum, kedi yavrusu gibi.
Dur oğlum bak.
Bu nasıl bir ortam kanka? Gel buraya gel. Gülücük Resul. Oğlum ne oluyor? Gülücük Resul. İlk önce hedef sensin.
Al oraya, al oraya, al oraya.
Sen kimsin lan Resul'e dokunuyorsun? Resul'e sadece ben dokunabilirim lan.
Gülücük Resul. Gülücük Resul. Gülücük. Ver oğlum gülücüğünü. Ver oğlum.
Gelme gelme gelme.
<laughs> Gel buraya. Gel buraya. Kaşarlı tost. Dürüm yapacağım.
Gelme.
Yemin ederim.
Kaşarlı tost. <chuckles> Bol kaşarlı.
Pardon kanka, game mode açık kalmış.
<laughs> Uçan şamar 2000'im her zaman dalgaya dümene hazır.
Hayır.
Gel buraya gel.
Bırak beni bırak, ben koşmayı unuttum. Lütfen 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 lütfen.
Lan ne alaka, nasıl döndüm buraya bir anda?
<laughs> Bir oradan ucundan böyle şey koltuk altı gözüküyordu.
Oğlum niye döndüm buraya, ne alakası var? Ya ben bu pelerini takmayacaktım. Bu pelerinden oldu hep ya.
<laughs> Oo!
Burak sana yardım ediyorum. <chuckles> Dur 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 dur.
Beyler hayırdır? Ne oluyor lan? Oğlum neredesiniz lan? Nereye kaçtınız?
Oğlum
Oo gel.
Kaç kaç kaç.
adaş adaş hep
Gel.
Kaç kaç kaç.
senin yüzünden oldu.
Buraya gel. Buraya gel diyeyim sana. Oğlum bir dakika ben niye öyle?
Benim karakter koşamıyor. <chuckles> Koşmayı unutmuş.
Aynen sen bir beynin dur. Kanka.
Kanka arkamızda.
Kanka.
Ay.
Hayır benim peşime gelme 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 gelme.
Hayır gel buraya, gel buraya gel.
Lan oğlum arkamda.
Oğlum. Oğlum.
Aa dur vurma vurma vurma.
Aa yağmur.
Lan ben...
Aha ata bindi.
<laughs> Çok saçma oldu bir dakika.
<chuckles>
<laughs> Kanka.
Adaş koş adaş koş adaş koş adaş
Kanka.
Gel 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 gel.
koş adaş koş. Lan
Allah lan.
Oğlum.
Ah!
kanka.
Ölüyorum ölüyorum. Ya ben niye Eamer'ı takip ediyorum?
Ben anlamadım, orada böyle bir değişik çimenli yerin arasında toprak vardı.
Evet beyler, bilmediğiniz bir şey öğrenmiş oldunuz.
Dedim herhalde bir şey var orada, kötüymüş.
Fake bloklar <laughs> var. Haberiniz olsun.
Ya niye söylemiyorsun? Niye söylemiyorsun? Niye söylemiyorsun?
Beyler şimdi biriniz ebe olsun, hanginiz olsun? Bak fake bloklar var, uyarayım baştan. Sen olacak gibisin ya.
Bekle oğlum.
Sen çok olasın var gibi <laughs> adaş.
<laughs> Çok mu belli ettim?
Adaş gel. Ah.
<laughs> Çok mu istediğimi söyledim?
Evet çok söyledin.
Al.
Şimdi beyler hazır mıyız?
Ben Resul'e başladım aga.
<laughs>
Acımıyorum.
Lan dur oğlum.
<laughs>
Kanka bak. Başlık hazır mısın? Tamam sayın. Resul yanıma gelsin.
Hazırım.
Resul. Az say say.
5, 8, 2, 5, 6, 7. Tamam yeter. Yeter mi? 10, 11, 12.
Yeter yeter yeter, biz saklandık.
Tamam geldim.
Adaş. Oo adaş.
Merhaba.
Hayır hayır.
Lan nereye gitti bu? İçeri. Gel buraya. <laughs> Ben oturayım, ben oturayım.
<laughs> Ortama bak, ortama bir kez.
Vuramıyorum da ya. Kurbağa gelsene ben de. Bir saniye gelir misin lütfen?
Oğlum sen şak.
Hey, burada da bir yer var.
Hayır kaçtım.
İyi beni kimse bulamaz.
<laughs> Ya.
Vallahi kaçtım. Allah yemin.
Gel buraya.
Kirby yardım et. Kirby yardım et. Kirby yardım et. Kirby.
Gel gel.
Kirby.
Özür dilerim.
Gel buraya gel. Gel buraya.
Kirby.
Beni mi kovalıyorsun sen ha?
Kirby.
Bak geldi.
<laughs> Merhaba.
Kirby gel. Kirby gel.
Sen niye bana vuruyorsun ya? Allah Allah. Bak.
Bir tane de benden yersin Kirby. Kirby gel, döve döve indirelim bunu. Gel lan, hayırdır oğlum sen.
Bu toz kafa nerede?
Gel.
Ben toz kafayı istiyorum.
Beni asla bulamazsın.
Oğlum
Rollerin değişme
Sen nasıl?
ölüyorum, ölüyorum.
vakti geldi.
<laughs> Dur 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 dur.
Sen nasıl?
Ben kendimi sobelemeye gidiyorum.
Oo.
Hayırdır? Siz hayırdır birader?
Oğlum çok iyi bu arada.
Burak kaç, Burak kaç. Resul hallediyor.
Kirby lan.
<laughs> Burak kaç.
Arkadaşlar yemek molası.
Hayır.
Çocuğa gir nasıl? <laughs>
Oğlum dışarıda çok garip şeyler oluyor.
Oğlum beni bıraktı. Oğlum çocuğu niye bıraktı?
Bro bırak lan.
<laughs>
Onu ortada niye
<laughs> Ölü taklidi yaptı. <laughs> Bir daha yatsan oraya bir şey deneyeceğim. Aa, Burak nerede? Aa yok.
Aa bak sen şu Allah'ın işine.
Aa buradaymış. <laughs> Bak şu Allah'ın işine. Ya beni bir eski Minecraft yeteneklerimden kalmamış.
<laughs> Oğlum çok.
Yetişemedim. Nereye gitti bu?
Oy oğlum maymun ettim Kirby.
Ya.
Kirby ne olur önüme geç. Kirby ne olur. <laughs> Kirby ne olur. Kirby dürtükle oğlum, dürtükle. Öyle bırakma.
Bir saniye hocam. Hocam bir saniye.
Emanet gitti. <laughs> Emanet gitti.
<laughs> Biraz öyle oldu.
Emanet kırıldı.
<laughs> Evet.
Emanet kırıldı vallahi. Yağmur neredesin?
Etle dövebiliyoruz mu?
Kirby az kaysana ben de. <laughs> Kirby sen gelemezsin lan sen.
<laughs> Ben nereye gidiyorum?
Bizi sen yürü git. Yürü git Allah'ım mavi dondu seni.
Bana şey verin. Ne verin?
Al.
Sopa versenize bana.
Efendim efendim.
Kanka sobenin oraya gelsene çabuk.
Kirby.
Sobe.
Kirby.
Ulaş gel. Gel.
Gideyim.
Seni bu ahirete doğru yol almanı istiyorum biraz. Gelir
Oğlum
Gel gel gel.
misin yanıma?
koşayım.
Yakala beni gel.
Öbür
Gel buraya gel.
Lan oğlum.
taraf Burak, öbür taraf salak herif.
Bunlar ne yapıyor?
Eamer'dir. Eamer'dir.
Ay
Ya ben...
Eamr.
merhaba hocam. Gel buraya, gel buraya.
Çabuk çabuk çabuk. Kapıyı açıyorum senin için.
Ne kapısı?
Oy! Oy!
<laughs>
Oy!
Gel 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 gel.
<laughs> Yağmur geldim.
Gel gel gel.
Kirby gelin sobeleyelim.
Sobeleme sobeleme.
Hayır hayır hayır. Bak gene bir yere girdi.
<laughs> Gel gel, takip et takip et Burak.
<laughs>
Kirby <laughs> sattılar seni Kirby'cim.
Burak arkaya gel.
Oğlum Eamr buraya ne yapmış?
Kanka, kanka nereye gittiniz?
Eamr! Eamr çıkamıyorum.
Kirby'nin son anları.
Lan Eamr! Eamr!
Kirby'nin son anları.
Dur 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 vurma.
Ya.
Lan!
<laughs> Savaşa bak oğlum, çok saçma.
Hayır.
<laughs> At üstünde savaşıyor reis tarafı.
Hayır!
Oley! Gel buraya, sıra sende.
Kirby yedirdi.
Hain adam gel buraya.
Eamr, adaş adaş. Az dur vallahi çok kötüyüm. <laughs>
<laughs> Ne kötüsü, ben daha kötüyüm. Sopayla ekmek kapıştırıyorum burada. <laughs>
Yürü git.
Benim yükseklik korkum var.
Ya bir saat bunu mu kazacağım ben?
Sen gaz kanka, ben yukarıdan yola devam edeyim.
<laughs> Bu stok yapmış ama bırak.
Ne oldu ne oldu?
<laughs> Baksana şuna.
Ne yapmış o? Bir dakika göremedim.
Bak yukarı bak.
Bekle dur.
Neredesin? <chuckles>
Oğlum gelemeyeyim ne? Ne oldu şu an yukarıda?
Oğlum sen neredesin?
Tamam çıktım.
Burak.
Şuna bak şuna.
Oha.
Benim yükseklik korkum var.
<laughs> Lan oğlum
Bayıldım.
<chuckles> Burak.
ya bunu diye bırakın.
Burak bir tek sen kaldın maalesef. <chuckles>
Allah.
Ha, bu oyunun da birincisi benim.
Aa, ne oldu?
Bekle.
Aa, çekil.
Bekle ben ne yapacağım bileyim sana bekle.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ha, yemezler koçum.
Bekle.
Az önce düştüm ben oraya. Ya gene bir şeyler yap.
Oy!
Aha.
Eamr, Eamr yapmadık mı? Eamr bir sağdan bir soldan.
Oo, hoş geldin.
Eamr bir sağdan bir.
Hoş geldin. Ama böyle
Gel gel. Biz bunu alırız. Bu enayi bu.
Mal bu mal.
enayi mi?
Mal bu mal.
Senin o tost kafanı sucuk yatırırım bak şimdi ha.
Minecraft'ı unutmuş. Vuramıyor, vuramıyor, vuramıyor. Burak.
Haberin.
<laughs>
Hayır. Burak yardım et.
Yani genel olarak Burak'ın hareketleri.
Oh. Şurada bir yemek.
<chuckles>
<laughs> Ya vallahi ayıp. Kanka sobeleyelim Eamr. Bu işi burada bitirmenin vakti geldi. Ezik adaş gel buraya.
Gel buraya. Hayır hayır hayır.
Hayır ben niye böyle bir şey yaptım oğlum ben niye?
Enayi Burak. Sırada ilk dostum, ilk düşmanım nerede o?
Kafayı yiyeceğim. Kirby kıyafeti park etmişsin.
Oo, bayrağa bak. <chuckles>
<laughs> Kirby kıyafeti.
Kanka ayakkabıları park ettik.
<laughs>
Buradayım kanka.
Hayır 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 hayır. Lütfen lütfen lütfen.
Oy. Es. Ezik.
Kaybettim mi ben şimdi?
<laughs>
Şimdi arkadaşlar şimdi Kirby be.
Sayıyorum 1, 2.
Kirby o nasıl bir sayma?
Dur.
Bana bakarak sayıyor kanka.
Oğlum sayıyoruz lan. <laughs> 1, 2.
Öyle.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tamam.
Tamam. Oğlum bu ne la?
Oğlum. Oğlum
Çocuğu bırak.
Oğlum ne işin var burada?
Resul ne yapıyorsun?
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Geliyorum.
Resul beyninin %1'ini kullandı yine.
<laughs> Standart bir pozisyon. Çok standart.
Oğlum bu adam çok akıllı lan.
Ben Resul'e yardım etmek istiyorum. Pardon, Kirby'ye yardım etmek istiyorum.
Kirby'ye mi yardım edelim? <laughs>
Evet.
Buz adaş, adaş, buz adaş. Heh, tamam.
Hayır ya.
Tamam şimdi beni sal.
Gelin lan buraya.
Oğlum çocuğu rahat bırak lan, çocuğu rahat bırak.
Geliyorum.
<laughs> Hareket kes şimdi.
Nereye gittiniz lan? Oğlum ne işin var burada?
Buradayız.
Gel buraya gel. Oğlum vuramıyorum lan.
Kirby bak bir oradayım bir buradayım. <laughs> Kirby. Lan adaş! Adaş! Adaş ne olur? Adaş ne olur Kirby? Adaş ne olur?
<laughs> Bir oradasın bir buradasın demek ki. <chuckles> Kirby adam kaçıyor, sen bana vuruyorsun ya vallahi Allah.
Oğlum bu adam ölmemiş miydi?
Yo.
Allah.
<chuckles>
<laughs>
Adaş! Adaş ne olursun? Adaş Allah rızası için.
Gel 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 koruyorum gel gel gel.
Kaçma. <laughs> Gel buraya gel.
Oğlum o nasıl bir çıkış kanka? Kirby gel. Kirby.
Sahibini istiyor.
Komut vermen lazım kanka, öyle işlemiyor.
Kirby gel. Kirby gel.
Komut ver.
Gel oğlum. Gel aslan. <laughs> Gel oğlum.
Gel küçük küçük.
Adaş git.
Oğlum ne oluyor lan burada?
Adaş git bak bakayım ben orada bir.
Yok
Ne oluyor lan?
Git.
ben orada değilim.
Oğlum bu ne?
Orada.
<laughs>
Oo, bayağı gaslısın bu arada. Spor konusunda yalan söylemem.
Gel lan buraya.
Kanka dal. Dal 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 dal.
Dur dur. Kirby bir saniye bir saniye Kirby Kirby.
Gel gel gel.
Cidden bir şey yapacağım.
Ha.
Lütfen lütfen. Beni bir saniye bıraksana.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın söyle.
Dur.
Abi kurban olayım yapma.
Selamünaleyküm.
<laughs>
Selamünaleyküm.
Oğlum bu.
Oğlum arkadaşlar.
<laughs> Gel lan buraya.
Yürü git lan, rahat bırak çocuğu. Yağmur dur.
Gel lan buraya.
Burak.
Oğlum yine yok oldu lan. Nereye gitti o? Allah. Lan.
Hayırdır sen? Sen ekibe sataşmışsın.
Aa burada. Sen niye dıfılsın ya?
<giggles> Pardon pardon.
Oğlum rahat bırak lan çocuğu. Çocuğu rahat bırak lan.
Çocuğum ben.
<laughs> Çocuğu bırak.
<laughs> Benim bebeğini çaldılar.
<laughs>
Dur oğlum niye öyle diyorsun ya? Oğlum niye suratıma basıyorsunuz lan?
Oğlum bak şu maviyi rahat bırak. Bak 50 kere söyledim sana.
Yok bırakmayacağım.
Maviyi rahat bırak.
Oğlum. Dur vurma tamam vurma.
Ya git şuradan.
Dedim sana. <laughs>
Şeyle şey gibi olduk. Neydi o? Bir şey vardı yani oyunda.
Oh.
Eci ile Böcü mü?
Eci ile Böcü ne
Sen
Böcek böcek.
kanka?
Ece ile Böcü.
<laughs> Eci ile Böcü.
<laughs>
<laughs> Emur işte Böcü'ye, ben de Ece'ye benziyorum.
Ben de yatabilir miyim şurada? Az bir dinlenelim lan. Bu böyle ne olacak Kirby? Sen beni kovalayacaksın.
Biraz soluklanmamız lazım.
Burada men.
Oğlum.
Vur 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 hadi bakayım.
Çocuğu yine. Hayır!
Hadi bakayım.
Hayır! Adaş! Adaş arkada!
Gül Batur birinci.
Adaş!
Hayır.
Eamur düğmeye tıkladı.
Hayır. Hayır ya.
Mission complete. Bu çocuk
Adaş düğmeye nasıl tıklayacak? Sol tıkla kırmaya çalıştı birazcık.
düğmeyi kırdı. <laughs> Düğmeyi aldı götürdü.
<laughs> Düğmeyi aldı götürdü evine bak şu an.
Şimdi arkadaşlar ucundan bir trolledim.
Ya şu çamaşır makinesini bir sal kardeşim ya.
Çamaşır makinesi ne alaka kanka, Allah aşkına kim böyle? Yani bu şekilde umarım beğenmişsinizdir. Bayağıdır ekiple video çekmedik. Ha işte çekince de böyle oluyor. Ortalık karıştı yine. Ortalık yine karıştı.
Ha? Sen artistlik mi yapıyorsun bana?
Oğlum rahat. La oğlum
Burak'ı bırak lan.
Artistlik mi yapıyorsun?
rahat bırakın lan.
Ben niye?
Tamam.
Yani beğendiyseniz like yorum atmayı unutmayın.
Şamar yolu.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Like'larımı yalnız. Nerede senin like'ın oldu lan? Hepimizin like'ı.
Benim like'ımı daha çok atarsanız bayağıdır <laughs> like göremiyorum.
Ha?
Yaklaşık 2,5 senedir diyeceğim.
<laughs> Evet, birazcık uzun zaman olmuş olabilir.
Eamur.